Arkadaşlar merhabalar. Yine sabah geldik tarlaya. Bugün boru işleri var yine. Geçen gün şurada boruyu yaptım. Ama arkasından bir daha patlatmışım. <laughs> Şimdi onu yapacağım. Ağaçlar zeytinlere güve ilacını attık. İçine deniz yosunu koyduk. Ondan sonra 20-20 var. Onu koyduk. 2-3 çuvalda potasyum nitrat aldım. Bundan sonraki aşama sadece potasyum nitrat atacağım. Böyle yoğun olarak bak şey yaptığımız tarlalara. Bu senenin şeyine gelecek olursak şöyle bir kısa bir özet geçelim. Bu sene ağaçlarda şöyle bir durum var. Ara yaptırmadığım tarlalar çakılı. İnanır mısınız? Ara yaptırmadığım bahçe var. Bir tane oda yaptırmadığım bahçe var, çakılı. Bu yüzden çok biraz içim buruk. Ne bileyim. Yani üzüntülüyüm ya. Şimdi bu bahçede geçen sene çok vardı da yoktu muhabbeti değil yani bu. Her bölge bizim ağaçlarımızı her sene düzenli bakarız. Verim her sene aynıdır yani böyle. Verim şaşmaz. Bu sene %90'sa seneye %60'larda hani böyle ağacı bilirsin, tanırsın, tarlanı, bahçeni tanırsın, bilirsin zaten. Öyle bir durum var. Valla aşağı yukarı 8.000 lira ara parası verdim. Tarlalarda bir tane zeytin yok. Üzgünüm çok bu konuda. Ara yaptırmadığım bir bahçe var. Bu bahçe bir 40 dönüm. Bu açığı burada kapatacağız herhalde. Şuraya mesela size göstereyim şöyle kısaca. Ah, zeytine bak. Zeytine bak, çakılı. Maşallah zeytine bak. Ağaç çakılı yani. Zaten şöyle diyeyim. Ağaçta zeytin olup olmadığı belli oluyor. Dalların şeyinden belli oluyor bak. Maşallah zeytine bak. Şu zeytine ağaç bakarsa diyeceğim o ki çakılı burası. Şöyle. Şimdi bak dalın havada biraz şey dalın şuraya bak maşallah bak. Yakından gösterebilirim. Şöyle. Şuraya bak.
Şimdi bu içlerinin palatırlarında bile zeytin var ya, böyle iç <laughs> piç palatırlar deniyor ya. Şöyle göstereyim bak. Bak abi şu muhabbete bak ya. Şuraya bak. Bak. Bunlarda bile zeytin çakılı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Yemin ediyorum var ya. Böyle bir şey yok. Hala mı var ya şey güve? Hala güve var ya. Resmen var ya. O kadar ilaç attık. 2 sefer gezdim. Şuraya bak bak. Sallıyorum. Anam ağaç şeyi koparttık. Nasıl uçuyorlar bak bak. Ağaçların içi serin tabi. Attığımız şöyle diyeyim, göz taşı nereden çıktı ya? Deniz yosunu olsun, ağaçları serin tutuyor yani, bir şeyi var ağaca karşı. Maşallah şuraya bak. Şuraya bak. Şöyle bir daha göstereyim. Bir maşallahınızı alırım. Yağmur yağdıkça tabii daha çok ön plana çıktı. Bak. Abi tam fotoğraflık değil mi ya? Şuraya bak. Şuraya bak. Ağaç çakılı ya resmen ağaç. Ha şuraya bak. Ağaçlar maşallah resmen çakılı diyorum ya. Ara yaptırmadığım bahçelerde keşke yaptırmasaydım ama şöyle bir şey var. Bundan sonra kesinlikle ve kesinlikle zeytin budaması yaptırmayacağım. Kesinlikle. Ben bunu anladım abi. Yani yaptırmayacağımdan kastım şu. Şimdi ben bu bahçemi diğerlerine yaptırmamış olsaydım. Şimdi şöyle bir şey de var. Şimdi biz aslında en başta hatayı yapıyoruz yani. Şunlara bak bak, konan şeylere bak üstüme. Biz aslında hatayı şöyle yapıyoruz. Yani nasıl diyeyim? Şimdi bu ağaç, şu gördüğünüz ağaç, Şubat ayında aracı geliyor mu bu ağaca? Geliyor. Şimdi bu ağaçta zaten önümüzdeki yıl diyelim. Şimdi ağaç ağaçla değişiyor. Önümüzdeki yıl bu ağaçta çakılı zeytin var diyelim.
Şimdi yani zeytin yapmış. Ağaçtan toplamışsın zeytini. Ağaç yorgun, yıpranık. Sen gübreyle desteklemişsin. Bu ağaç sana gene verecek. Gene verecek. Ama Şubat ayında geldiğinde budamacı, ben bu yıl bunu not ettim. Notlarımın arasına aldım. Şubat ayında geldiğinde adam buna giriyor. Çat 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 kesip gidiyor. Bunu kesip götürüyor adam. Ondan sonra zaten bu ağaç az verecek. Adam bunu kesiyor, ağaca bir yara veriyor. Olacak sürgünleri belki yapacak sürgün dal kesiliyor. Bu yüzden ne oluyor? Adam buna yüklendiği için hem budamadan zarar görüyor hem zaten yıpranmış ağaç. Ama şu an tohurdan sonra ara yaptırmak, diyelim bu ağaçta şu an gördüğüm kadarıyla geçen seneden şey var, ağaçların sürgünleri şöyle görelim bak, maşallah taze taze. Bu yılın sürgünleri şurada belli oluyor zaten. Taze taze yukarı yukarı böyle bakıyorlar sürgünler. Şimdi bu yıl diyelim tohur arası yaptırdık. Ne olmuş olacak? Adam bu ağacı atlayacak. Bakacak ağacın durumuna. Ha, bu ağaç diyecek bu yükü taşır, hop geçecek. Başında sen de dursan atlattıracaksın adamı. Hem işten tasarruf hem cebe tasarruf. Şimdi ben 8.000 lira ara parası verdim. Adamlara koştur koştur iş yaptırdık. Çoğu insandan zaten hani laf da yedik yorumlarda. Yani beğenmeyenler de olmuştur ama o yediğim laflar döndü dolaştı şimdi bir şeye geldi. Yani ne oldu? Benim zararım oldu. 8.000 lira ara parası vermiş oldum. Şu an 8.000 lira cebimde olmuş olsa ben buraya bir çakarım gübreleri. Çuval çuval potasyum nitrat atmazsam hiçbir şey bilmiyorum. Tarala bir çuval. Her tarala. Yani şöyle diyeceğim. Bundan sonraki benim sistemim arayı budamadan sonra yaptırmak. Şeyden sonra, tohurdan sonra yaptırmak. Doğru tutsun abi. Tıngır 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 gelecek buraya adam. Ada arasını, budamasını yapacak. Ya bu iş böyle olur. Başka türlü olmaz bu iş. Yani benim görüşüm bu. Ki ben böyle yaptıracağım. Şimdi diğer bahçelerimde yok. Bu tarlaya ara yaptırır mıyım? Yaptırmam. Şu an bu sene paranın altında kalma bir senesi yani. Böyle bir seneydi. Kaçırdık yine seneyi. Var mı? Allah'a şükür bu bahçede var. Güzel de tohur var. Şu yarıya kadar var. Yarıdan sonra yine biraz sıkıntılı. Böyle normal. Hakkımızda hayırlısı olsun. Belki çok masraf yapıyoruz. Şimdi 8.000 lira ara parası vermek de koydu. Yani normalde 20 bin lira da tutabilirdi. Adamlara koştur koştur iş yaptırdık. Sıkıntılı.
Neyse. Benden bu kadar. Bundan sonra işte atacağım gübrelerde, ilaçlamalarda ağacın yükünü biraz hafifletmek için gübre desteklemesi yapacağız. Bu bölgede de çok kuru ağacım var. Şöyle işte başta şöyle bu bölgede de çok bunları sökeceğiz. Bak bunlar kuruydu mesela. Bu ağaç kurumuştu. Bu ağacı kestim. Verticillium hastalığı var işte. Bunu kestik. Buradan dipten patlayan palatır. Maşallah bu kadar oldu. Bundan bu da gitti. Yani altından çıkan taze de gidiyor. Çünkü kökte var. Hani gövdesinde var. Şimdi şuralarda gördüğümüz gibi hep aynı hastalık var. Şunlar da gidecek zaten. Şurada da var. Bunların yerine hepsini sökeceğim. Traktörle geleceğiz, kepçeyle sökeceğiz. Tekrardan böyle yeni yeni taze taze ekeceğiz burayı. Ama işte altındaki kökün şeyindeki hastalık. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Çünkü mesela eksek de yerine yine aynı. Herhalde bir kireç atıp falan ya kireç ya kükürt bir şeyler atacağım oraya. Tarala diyorum şeyi doldurayım. Kükürtle kireç, güllece kazdıktan sonra içine şöyle bir yıkattırayım. Belki faydası olur mu bilmiyorum da. Olabilir, ne olmasın. İşte burada da aynı muhabbet. Şurada gördüğünüz gibi boruyu ben burada tamir ettim şu arada. Kepçeyle kazarken geriyi de koparmışım. Kopardığım yer şimdi orası da duruyor. Gelip kürek almadık. Çapayla geldik sadece. Kazamayız çapayla. Tekrardan gideceğim. Sonra tekrar geleceğim. Altta palatırları alıyorlar. İki tane abi var. Tarlayı temizliyor. İşte burada da bir aynı bir hastalık. Şöyle. O dalları atmamız lazım acilen. Ah. Neyse öbür tarlaya gidelim de orada görüşürüz. Şimdilik hepinize iyi seyirler.